Mart ayında yürürlüğe giren kamu borçlarının yeniden yapılandırılması kanunundan bugüne kadar 3,5 milyona yakın vatandaşımız faydalandı. Başvuru süresi 31 Mayıs'ta, yani bir hafta sonra doluyor. Fakat Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yetkisini kullanarak o süreyi bir ay kadar uzatması bekleniyor.
Cumhurbaşkanı yetkisini kullanacak ve kamu borçlarını yapılandırmanın süresi bir ay uzayacak. Beklenti bu yönde. Vatandaşın kamu borçlarına ilişkin yapılandırma yasası 13 Mart'ta yürürlüğe girdi ve normalde 31 Mayıs'ta sona erecek. Ancak Cumhurbaşkanı'nın bu süreyi bir ay uzatma yetkisi var. Beklenti Erdoğan'ın yetkisini kullanıp son tarihi 30 Haziran'a çekmesi yönünde. Eğer süre uzarsa yapılandırmada ilk ödemede bir ay ertelenmiş olacak. Bugüne kadar 3 milyon 279 bin mükellef 180 milyar liralık borç yapılandırdı. Sürenin uzatılmasıyla hem mükellef sayısının hem de yapılandırılan tutarın artırılması hedefleniyor. Tüm vergiler, prim, askerlik borçları, köprü ve otoyol geçişleri, öğrenim kredisi ve ayrıca trafik cezaları yapılandırma kapsamında. Yapılandırılan borçlar 48 eşit taksitte ödenebiliyor. Peşin ödeme durumundaysa yapılandırılan borcun gecikme faizi ve cezasının %90'ı siliniyor.